İşte Omen'la Fade'e iş kalıyor burada.
Yakın. Nice.
Hocam şunu alsana, içeri yok.
Jett and Raze mid.
Ya yürü git.
Two mid. All of them mid.
Bir düşman kaldı.
Raze de A'daydı en son.
Evet.
Bence CT gelecek.
Ben tuzak attım, bekliyorum.
He's mid.
Bekle
Tuzağını ben de bekliyorum.
Dikkat dikkat.
Ama bunu yap <laughs> ya, bunu yapma işte.
<laughs>
Ya ultiyi niye atıyorsun ki?
Mal ya valla.
Neyse iyi oldu, boş ultisi.
Yani lafın gelişi çünkü.
Biz de sen taşıyacağız bu maçı.
Çekilin yolumdan.
Flash atarsak kıracağım ben. Atıyorum bir tane backside'e.
Yolda.
Atacağım.
Yakalanacak kutu arkasında. Kutu arkasında.
Al sol sol.
Spike B'de düştü.
Is high.
Ayakta kalan son. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Three bullets.
Bomba!
Nice be.
Well played.
Good job.
Acayip gaza geldim.
Hadi Kur'an ulti gelsin.
Bomba gibiydi.
Bayağı low ya. Bayağı bayağı yani. Nice.
Ölmüyor ki bir
Nice Raze.
Sağ ol.
3.6'dan 4.2 civarında aldım. Performansı %10-15 arttı ya.
Hissediyor musun peki farkı?
Tabi hocam. Drop drop eskisi gibi yok.
Oo kalaba. Valla tam şey atmışım ha hocam. Valla. Çok güzel kaldı.
Ben ekstra yapıyorum. Ah.
Bir düşman kaldı.
Smoke içi lucky shot attım ya. İki tane burada düştü. Aynen.
Spike A'da düştü.
Okay. 90 on Jack.
Low.
Raze behind box.
55.
Nice. Okay.
Well played.
Good job. That's all.
Bomba dostum yolda.
Sonlarına eğlenmeye hazır mıyız?
Nice. Chill, Raze, chill, chill, chill.
Bence sağdadır ya.
Bir düşman kaldı.
Sol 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 sol. OP.
Nice. Good job.
Nice.
Nice. Well played.
Bomba.
Bir midden geldi.
Orada.
Mid, mid, mid.
Bir düşman kaldı.
Main hocam.
Oturtabiliyorsan oturt hocam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Main.
140 dedi.
Allah.
Ne dedi ama?
Kurmuyorsun ki.
Tek tabanca.
Gitti.
Ne oluyor oğlum? Geliyorlar.
Attım.
Thank you.
Yes. Senin şey olmuş oldu. Kollamış oldu. Bunu da seni kollamak lazım. Ama zaten öldü.
Aa.
Wait for me, Jett.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Sağda olduğunu da biliyor.
Çek tepe at bir şey yap ya, bu smoke ne alaka abi. Kendi açısını kapat ya, başka bir şey değil.
Aynen öyle.
Well played.
Aa, karşı mal olmasa
Well played.
Karşı ben olsam var ya.
var ya.
İkinciyi yemez
Eyvallah.
Thank you.
tek tek else.
Mal, karşı mal gibi oynadı yoksa.
Yeah, deadlock last.
Neyi asılayım oğlum, ne lazım değil ki sabah.
Mid, mid B.
Steps bir.
Mid, mid.
Bu açıldı sen sıkamadım sonra.
Close mid.
Zıplayacak o büyük ihtimal şurada.
Probably going B.
Aha öldü. Tamam, flash'lar boşa gitti.
Aman.
Another one, Jett, right?
Mid.
Bir sağda kaldı gibi geliyor.
80, 80, 80. Jett is hit 80.
Bende kaldı. Tek orada.
30. One shot.
Main.
Aldım aldım.
Yes!
GG.
Let's fucking go.
Helal be.
Bir tık MVP gitti hocam senin ama.
He?
GG, guys. GG.
MVP'in gitti.
Sorun yok hocam, canım.
Have a nice day.
Savunucular kazandı.
GG.